Evet arkadaşlar, Typhoon tamburlu şarjör. Gelmişken atmadan edemedik. Bir deneyelim bakalım. Bu arada dayanıyorum, yirmi tane atınca biraz <laughs> geriye gideceğiz diye. Haydi bismillah.
Güzel.
Bitti mi? <laughs>
Sonuncu. <laughs> Atışlara devam.
Atışa devam. <laughs> Herhalde fabrikadaki fişekleri bitirecek gibiyiz.
Bunları.
Düşerse sıkıntı.
Evet, fişekte de çok değişiklikler var.
Geç bakalım hadi.
Hocam sen de çalışmaya bitireyim.
Valla bana da öyle geldi ama bilmiyorum. Devam. Hazır mıyız?
Atıcı değişti, devam. Evet, konumuz yine tamburlu şarjör. <laughs> Tabii bu sefer az önce attık da sesi duyulmadı karşıki dağlardan diye düşünen arkadaşlar için tambur fişeğini, tambur şarjörünün içerisine ses fişeği koyduk. Bir de bununla deniyoruz. Haydi bismillah.
Gördünüz mü? Bilmiyorum. Benim rambolaşasım geldi. Bir de şöyle atalım bari, bu nasıl ötüyor bakalım. Ses bir şey oluyor tabii, böyle tepkiyor ya.
Bitti.
Evet, kapanışı da düğün dernek havasında yapıyoruz. <laughs> Ses bir şeyiyle. Haydi bismillah.
Muhteşem.
Tekrar maşallah, tekrar nazar değmesin diyoruz. Düğün dernek kutlamalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ateş. Video mu alıyor?
Hı hı. Ekibimizi de alıyor. Evet, beni de alıyor. Balıklı Silah Sanayi montaj yerindeyiz. Oldukça geniş bir alan. Değişik modeller.
Bu da yirmi değil mi?
Değerli arkadaşlar, e, Balıklı Silah Sanayi'ndeyiz. Makarov'un on iki ve yirmi kalibresiyle birkaç atış yapacağız. Hedef gözetmeden yapıyoruz. Sadece çalışmasını kontrol ediyoruz. on iki kalibre.
Bir saniye.
Tabii. Hazır mı? Ha? Hayır hayır.
Gayet şık. Sıradaki.
Sıradaki.
Mermi de şarjör çok önemli ya.
Ve evet.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Mermi de çok önemli.
Ve son atıcımız
Çok güzel saydı, evet.
Maşallah.
şakır şakır.
Maşallah.
Çok güzel.
Tahta iyi.
Tamam, tahta. Haydi bakalım. Ateş, su, tahta. <laughs>
Evet. E, başladık mı?
Başladık.
Makarov'un şimdi de yirmi kalibresinin tek kurşunlu atışlarını bir kontrol edelim.
Evet, çalışmasına dikkat ediyoruz. Şöyle mekanizmayı gösterelim.
Maşallah.
Evet, Makarov yirminin kurşun atışlarında ikinci perde. Sadece atış zevki için değil, aynı zamanda offroad zevki de yaşayalım dedik. Fatih Bey sağ olsun. O konuda da şöyle gösterelim nerelerdeyiz.
Hı?
<laughs> Gördüğünüz gibi tepelerdeki tarlalardan
Buradan çıkalım madem, aksiyon olsun.
hoppa, evet, aksiyona bakın.
Ulan buna kameraya mikrofonu da takmadık ya, inşallah alıyordur konuşmadım.
Bunları da almamız lazım. Yan.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağ tepe bayır demiyoruz. Yani geçtiğimiz yerlerde yol falan yok bu arada.
Şunu ön tarafındaki deliğe takıver.
Evet.
Muhtemelen sessiz aldı hepsi.
Mikrofon. <laughs>
Yani önceki çektiklerimizde sessiz alma ihtimali var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi offroad öyle yapılmaz, offroad böyle yapılır diyoruz.
Anam. Anam ben önümü göremiyorum.
<laughs> Biz de göremiyoruz zaten, sıkıntı yok. <laughs> Bilmem anlatabiliyor muyuz nerelerden gittiğimizi.
Taşları çekiyor mu?
Ee, her yeri çekiyorum, her yeri. Bu arada biz kırk beş dereceye yatıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi yan taraflara dikkat ederseniz.
Ulan çünkü o kadar tambur çektiğimizde de ses çıkmamış olursa iş sakat. Neyse en azından görüntüler var.
Bunlar da ekip arkadaşları arkada sağa sola dönüyorlar. <laughs> Evet. Şöyle gösterelim nerelerden geçiyoruz.
Biraz yolumuz güzel.
Yol düzenli ama burada devam.
Yol düzgün derken yol keçiler için düzgün.
Aynen hocam. Şurada şişe olunca biraz
Yol dediğimize de bakmayın ha, yolda bu.
sonuç.
Gayet iyi.
Evet.
Şu yolu göstersek.
<laughs> Yol derken? <laughs>
Buradan gelikleri.
Aksiyon istiyorlar zaten.
İsteyen arkadaşlar aksiyon.
Evet evet. Bu, bu, bu video aksiyon severlere.
Atıştan sonra.
Evet, gördüğünüz gibi yol benzeri.
Kafam.
Offroad.
Cilveleri diyelim artık.